Selamlar dostlar. Yeni bir kayıtta daha sizlerle beraberiz. Havalandırması, optiği ve sürgüsüyle Lybior isimli oyuncunun E25 ile olan maçını izleyeceğiz. Güzel mücadeleli bir maç çıkmış. 5, 6 ve 7 seviye tankların olduğu bir karşılaşma. E25'i biliyorsunuz, değerli koleksiyon tanklarından biri. Normal mermisi 150 deliyor, 135 alfalı. Gold'u 194 deliyor, patlayıcısı ise 38 delip sanıyorum kaç vuruyordu? 175 vuruyor arkadaşlar. Maç başında bu tepeciye geldi. Kep orta tarafta, caminin yanında. Kep'i soran olunca caminin hemen yanında diye tarif ediyorlar zaten bu haritada. Takımlar genelde sağ tarafta, doğdukları bölgede konuşlanmış. IS-2M uzaklarda bir spot yiyor. Bir atış denedi ama bu arada vuramamaya devam ediyor. Spot yedi. Şöyle bir dolandı. Kum tepelerinin üstünde tekrar aynı yerine geri geldi. Zoom'u aşırı açıyor. Ve sonunda tutturmayı başardı. Light tank palet yiyince garaja doğru gidiyor. Uzaklarda bir T34-85 spotluyor. Tabii ki tahvilli donanımların faydaları bunlar. Kep'teki KV1'i de açan dostumuzmuş. Israrla vuramamaya devam ediyor bu arada. Zoom'u sürekli X25 atıyor. Bence bu biraz atışını zorlaştırıyor.
Sanıyorum 10 atış falan denedi. Sadece bir isabet sağladı. T34-85'e doğru arka taraftan yanaşmaya çalışıyor. KV-1'i sonunda görebiliyor tam açıda. İkinci atışta isabetli. 4 de isabetli. 5. atışı 5 de isabetli. 6 da isabetli. Artık vurur diye düşünüyordu. Geri çekildi. 926 hasara ulaşıyor. Oyun 5-3. Can puanlarında 1100 kadar gerideler. 2 canı kalıyor. Bu arada bir tane Wolverine geçiyor. Garaja göndermeyi başardı Wolverine'i. Oyun 5-5'e geliyor. Biraz dağınık oynayan bir oyuncuya benziyor. Bakalım maçın sonuna doğru neler olacak. T34-85'i açtı. Vurmaya devam ediyor. Ve garaja göndermeyi başarıyor. Kep tehlikesini ortadan kaldırıyorlar. Oyun 6-6. 2000 hasara ulaştı. Şimdi kep çevresindeki tankları arkalamaya çalışıyor. Grille'i görüyor. Yani zoom'u sürekli X25'te kullanıyor. Bu da biraz oyununu zorlaştırıyor bence. Oyun 10'a 7'ye geldi.
Yani görüyorsunuz zoom açma olayını. İlk kez böyle bir direkt X25'te zoom başlatan birini görüyorum. T25-2'yi de garaja gönderdi. Hellcat üstüne basıyor. Kovalıyor, arkasına geçmeye çalışıyor. Garaja göndermeyi başarıyor. KV1'den bir atış geldi. Bu arada kamera böyle kullanıyor arkadaşlar. Yani bakın bende değil, şu an kontrol bende. Normalde böyle kullanıyor kamerayı. Değişik bir oyun stili var. Yani tamamen kendi açılarıyla, kendi kamera açılarıyla izliyorsunuz maçı. Artık iki kişi kaldılar. Bir tanesi 122A artı var. Tek başına kalıyor. Karşısında 5 tane tank var. Spot 7.
Der ging nicht durch. Wirkungstreffer. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet. Ziel erfasst. Der ging voll durch ihre
STRB'ye rem falan atıyor çılgın çocuk.
Panzerung. Wirkungstreffer. Ich sehe sie nicht mehr.
Garaja göndermeyi başardı. Karşıda KV1 Grille ve Su 122A kaldı. Zoom açmayı görüyorsunuz. Değişik bir arkadaş. Sanırım gözleri pek iyi görmüyor.
KB1'i de garaja göndermeyi başardı. Kum tepelerinin arasından kepe doğru yanaşıyor. Sürekli kamerayı geriden ve çok önden kullanıyor. Gerçekten değişik bir şey var adamın yani. Tepe pilot kameradan izliyor oyunu. Sonra birden zoom'u X25'e getiriyor falan. Bakın direkt X25 açılıyor. Çok garip geldi bana. Grille'i de öldürüyor ve bir tane Su 122A kalıyor artık. Bir tık hızlandıralım. Ya ben ilk kez bu kadar geriden maç takip eden, en arka kamerayı kullanan bir adam görüyorum. Çok garip. Su 122A'yı arıyor artık. Bir tık daha gaz verelim. Hemen yanında spotlanıyor.
Yani ne yapmaya çalışıyor ben de anlamıyorum şahsen. Soytarılık yapıyor şu an. Bir tane artıyı bitirecek. Yani şimdi aslında yenilmeye hak etti. Ama işte
Der ging voll durch ihre Panzerung.
yani sabahtan beri yapacağı şu. Ama soytarılık peşinde koşan bir arkadaşımız. Maçın da içine etmiş görüntüleri ta uzaydan çekerek. Ama yapacak bir şey yok. Kolabanov aldı sonuçta. Tankası alıyor. Red Walters madalyası, Pasucci, Kolabanov, yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları geliyor. 3913 hasar, 9 kill, 1836 baz deneyim almış. 54 atışın 35 isabetli, 32'si doğrudan delmiş. Bu kardeşimizi tebrik etmiyorum. Çünkü maçın içine etmiş yani. Seyir zevkinin anasını bellemiş. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.